Herkese merhaba. Bugünkü konumuza hoş geldiniz. Hepimizin zor zamanlarda sığındığı o meşhur teselliyi bugün bir kenara bırakıp tam tersine odaklanıyoruz. Bu da geçmeyecek. Ah evet, bu sözü kim bilmez ki? Başımız sıkıştığında, canımız yandığında, kendimize ya da sevdiklerimize fısıldadığımız o sihirli cümle. Ve dürüst olalım, çoğu zaman işe yarar. Çünkü hayat değişkendir, hiçbir acı sonsuza dek sürmez deriz.
Ama asıl sormamız gereken soru bu, değil mi? Peki ya geçmeyen şeyler? Hayatımızda derin izler bırakan, bizi biz yapan ve zamanın silemediği o deneyimler. Onlara ne olacak? İşte bugünkü sohbetimiz tam da bu geçmeyen şeyler üzerine.
İlk olarak gelin şu bize sürekli verilen söze, yani bu da geçer vaadine biraz daha yakından bakalım. Bu eski bilgelik birçok durumda bize gerçekten de umut veriyor, evet. Ama hayatın her türlü fırtınasını dindirmeye yetmediğini de kabul etmemiz gerekiyor.
Düşünsenize, geçmişimiz, yaşadığımız kayıplar, bizi biz yapan o zorlu engeller. Bunlar öyle zamanla silinip giden anılar değil ki. Tam tersine bizim bir parçamız haline gelen kalıcı izler. Çünkü hayat devam ederken ertesi sabah yine aynı gerçeklikle uyanıyoruz, değil mi?
İşte tam bu noktada bakış açımızı kökten değiştirecek çok daha güçlü bir gerçeğe geliyoruz. Yani acıdan kaçmak yerine onunla birlikte yaşamayı öğrenme fikrine.
Şimdi biliyorum bu cümle ilk bakışta kulağa biraz karamsar, hatta umutsuz gelebilir ama aslında tam tersi. Bu bir pes ediş değil, bu bir gerçeği kabulleniş ve gücü yeniden ele alma anı. Yani acının bir gün sihirli bir şekilde yok olmasını beklemek yerine onunla birlikte daha anlamlı bir hayat kurmaya başlamak demek. Bakın bu iki düşünce tarzı arasındaki fark inanılmaz önemli. Bu da geçecek demek aslında biraz pasif bir bekleyiş, acının bitmesini beklemek. Ama bu da geçmeyecek demek, o belirsiz daha iyi günleri beklemeyi bırakıp bugünün gerçekliğiyle, elindekilerle daha iyi bir yaşam inşa etmeye hemen şimdi başlamak demek. Yani işin özü şu, hayat başımıza ne getirirse getirsin, kontrol edemeyeceğimiz şeyler her zaman olacak. Ama bizim asıl gücümüz bu olaylara nasıl bir tepki vereceğimizi, onlara nasıl bir anlam yükleyeceğimizi seçme özgürlüğümüzde saklı. İşte karakterimizi şekillendiren de tam olarak bu seçim.
Peki tamam da bu geçmeyen acılarla nasıl yaşayacağız? Onları birer yüke değil de birer güce nasıl dönüştüreceğiz? İşte bu bölümde birkaç güçlü metaforla bu konuyu biraz daha aydınlatmaya çalışalım. Mevlana'nın bu muhteşem sözü her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, yara izlerimiz birer hasar kanıtı değil. Tam tersine içimize bilgelik, şefkat ve anlayış ışığının sızabileceği yeni kapılar açıldığının bir göstergesi.
Bu ağaç ve çivi metaforu durumu harika anlatıyor. Hayatımızdaki o travmatik olay, o çivi gibi. Onu söküp atamayız, orada durur ama tıpkı o ağaç gibi biz de büyümeye devam edebiliriz. O çiviyi yok saymak yerine onun etrafında büyüyerek, onu gövdemizin bir parçası haline getirerek daha da güçlenebiliriz.
Şimdi de hayatın o karmaşık ve çok renkli doğasına gelelim.
Yani birbiriyle çelişkili gibi görünen duyguları aynı anda içimizde nasıl barındırabileceğimize bakalım. Çünkü insan olmak biraz da bu demek. Bize genelde ne denir? Ya mutlu olmalısın ya da üzgün, ya güçlüsün ya da zayıf, sanki birini seçmek zorundaymışız gibi. Bu ya ya da düşüncesi hayatın gerçek karmaşıklığını ıskalıyor ve üzerimizde bir baskı kuruyor. Asıl olan ise hem hem de ilkesini kabul etmek. Bu inanın bana çok daha gerçekçi ve kendimize karşı çok daha şefkatli bir yaşam biçimi.
Evet, aynı anda hem derin bir keder hem de içten bir neşe hissedebilirsiniz. Yara izlerinizi taşırken aynı zamanda ne kadar güçlü olduğunuzu da bilebilirsiniz. Geçmişinizin acısı geleceğinize dair umutlarınızı yok etmek zorunda değil. Unutmayın, keder ve neşeyi aynı anda aynı ellerde taşıyabilirsiniz.
Bu çok çok önemli bir nokta. Yara izleri birer kusur ya da eksiklik değil. Onlar sizin yaşadığınızın, mücadele ettiğinizin ve en önemlisi hayatta kaldığınızın birer anıtı. Sizin insanlığınızın mührü.
Ve işte bu cümle her şeyi özetliyor. En derin gücümüz, en büyük nezaketimiz ve bilgeliğimiz hayatın bize sunduğu kolaylıklardan gelmiyor. Tam da o kırık diye gördüğümüz, iyileşmeyen zorluklarla başa çıkma mücadelemizden doğuyor.
Son olarak gelin zafer kelimesinin anlamını hep birlikte yeniden tanımlayalım. Bu, zorluklara karşı geliştirebileceğimiz en güçlü ve en anlamlı duruş olacak. Gerçek zafer geçmişi silmek ya da her şeyi tamamen atlatmak değil. Gerçek zafer, o zorluklara rağmen ve hatta bazen onlar sayesinde büyümeye, gelişmeye ve olgunlaşmaya devam edebilmektir. Albert Camus ne kadar güzel söylemiş, değil mi? Sadece yola devam etmenin bile ne kadar büyük bir güç gerektirdiğini unutmamalıyız. Her gün yeniden başlamak, yeniden umut etmek. İşte zafer budur. Evet, bütün bunlara rağmen, bütün yaşanmışlıklara rağmen dayanabilirsin.
Ve sadece dayanmakla kalmazsın. Yara izlerinle birlikte her sabah yeniden başlayabilirsin.
Ve en önemlisi, eksik ya da kırık hissetmeden tam da olduğun kişi olmaya devam edebilirsin. Her zaman.
Bu sohbetimizi şu soruyla bitirelim. Geçmeyecek olan, senin bir parçan haline gelen o deneyimler bir yük olmak zorunda değil. Onlar geleceğini inşa edeceğin temel taşların olabilir. Peki, sen bu taşlarla ne inşa edeceksin? Karar senin.